Arda, Arda, neymiş bu hayvanın adı?
Ne? Mara.
Mara. Mara diye bir hayvan.
Aa,
Evet. Ha, ne güzel.
ama ben göremiyorum ki, camdan da göremiyorum.
Göremiyor musun? Gel bakayım, ben sana yardımcı olayım. Gel. Gel hayatım. Şöyle geçelim.
Ha, evet orada.
Bak Ardacığım, bak tam karşıda.
Ah gördüm.
Görebildin mi?
Gördüm gördüm.
Tam karşıda yatıyorlar.
Şu anda ayağıyla böyle yap.
Evet. Yatıyorlar bebeğim. Haydi. Devam. Yola devam. Ardacığım, buradan gidelim mi?
Gidelim. Biz çıkışa gidiyoruz.
Evet. Çıkışa doğru gidiyoruz tatlım.
Bitirelim hadi.
Tamam, bitireceğiz. Bakalım burada ne varmış Arda? Arda, ben bir şey gördüm.
Aa park.
Aa, park gördük.
Tut bakayım.
Tuttum, koş. <laughs> Hayvanat bahçesinde park bulduk. Biraz da parkta oynayalım arkadaşlar. <laughs> Çok güzelmiş. Ne güzelmiş burası Arda. <laughs> Tehlikeli köprü. <laughs>
Kopabilir her an.
Hayır, o kopmaz.
Sağlam.
Güvenli, merak etme.
Çünkü sağlam.
Evet. Evet. Birinci tehlikeli köprüyü tamamladık. İkinciye başlıyoruz.
İkinci.
Hı hı. <laughs> Ne kadar şanslısın Arda. Arda tehlikeli köprüde. <laughs> Evet. Bunu da geçtik. Arda, çok sıcak olmasın.
Değil ya.
Kay bakalım. Oo, çok güzel.
Bakalım mı şuralara?
Bakalım. Şuradan tırmanabilir misin sen?
Tırmanırım, bir de şunu yapabilsem.
Evet, yapabilirsin bence.
Bence de yaparım. Çok sıcak.
Arda. Arda, burada çok güzel Survivor oynanır. <laughs> Değil mi?
Evet.
Bak hayatım, bu tarafa iniyorsun.
Evet. Bu tarafa.
Hı hı. Evet. Evet. Ellerini bırak.
Evet. Birinciyi geçiyoruz. Geçebilirsin, sen yapabilirsin.
Anne.
Diğer ayağını da at. <laughs> Yardım edeyim mi?
Evet.
Gel. Elinden tutayım. Hmm. Şimdi burayı kendin geçeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
<laughs> Ya.
<laughs> Bence geçebilirsin.
Geliyorum. Hayır, istemiyorum.
Bir adım atar mısın? Diğerine ben yardım edeceğim.
Atamıyorum biraz.
Tut elimi. Tut elimi. Gel. Evet, geçtik. <laughs>
Aa, bu ne kadar eğlenceliymiş ya.
Evet. Tam bir parkur gibi.
Olursa
Arda önde arkadaşlar. Şimdi buradan ayaktan geçiyoruz.
ben bunu hızlıca geçerim ki.
Evet. Burada tutunabiliyorsun. Ve kaykay. Bitişler kaykay. Buradan geçecek misin?
Ne?
Geçmek istemiştin aradan.
Evet, geçeceğim.
Tamam.
Başarırsam tabii.
Başarırsın bence. <laughs> Bence önce bacağını sok.
Anne yardım. Aa, şu da neymiş? Ne kadar eğlenceli. Parkur gibi ha.
Evet.
Aa!
<laughs> Olmadı mı Arda?
Olmadı.
Tamam.
Şurada bir şey var.
Geldim.
Aha, salıncak. Ha.
Salıncağa mı bineceksin?
Bineceğim.
Tamam.
Ama
Teşekkür ederiz. Bakalım. Arda'yı sallayalım.
Salla anne.
Buradan sallayayım mı?
Tamam.
Hoppa. <laughs>
Bundan sonra şuna bineyim anne. Çok eğlenceliymiş.
Olur anneciğim. Ben bu parkı çok beğendim Arda.
Ben de. Aynı Bostanlı'daki gibi.
Evet. Aynı Bostanlı'daki gibi.
Hey ince.
İnecek misin?
İnce.
Peki.
Sevmedim ben bir salıncağı.
Sevmedin mi? Hop. İnebilirsin.
Vay, bu ne güzelmiş anne. Buradan çıkıyoruz, böyle yürüyoruz.
Evet. Şuradan başlayabilirsin istersen.
Oradan mı?
Hı hı.
Ellerinle ve ayaklarınla basarak. Hem elinle tutunacaksın hem ayağınla basacaksın anneciğim.
Böyle mi?
Evet, tırmanıyor gibi. Harikasın Arda. Başarabilirsin.
Anne!
<laughs> Yardım etmemi ister misin?
İsterim.
Bakalım. Elini tutuyorum. Dikkatli ol. Bence tutun anneciğim. Hı hı. Devam edebilirsin.
Yapamam.
Yapabilirsin.
Bunda, bunda anne bana yardım et.
Bence başarabilirsin.
Bence.
O zaman yardım edeyim. Aa, yapıyorsun. Yapıyorsun. Harika. Harika. Evet.
Başardım.
Başardın. Tabii ki başarırsın.
Ama en zoruna geldik valla.
Bu da aynı şekilde. İstersen dizlerinle, istersen ayaklarınla basabilirsin.
Anne bunda bana yardım et ya.
Tamam. Sana nasıl yardımcı olacağımı düşünüyorum.
Bence babama çağır, o tutsun kamerayı.
<laughs> Baban nerede? Baban şu an çok uzakta galiba, göremiyorum.
Bir saniye yaparım ya.
Bence de yaparsın. <laughs>
Anne!
Eğil biraz, dizlerinle geç bence Arda.
Ay! Şurada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bekle. Bir dakika bekle. <laughs> Bir dakika. Seni indireceğim oradan. Evet.
Yeter, başka oyuncak kalmadı.
Arda'yı iplerden indirdik. Bence buradan başlayıp böyle gideceksin. Sence?
Bence de öyle yapacağım.
Evet.
Spider-Man!
Kenardan başlayıp.
I can do it. Hangi kenardan başlayayım?
Evet, oradan. Şöyle. Böyle. Evet. Oldu Arda. <laughs>
Bu Survivor tam baksana.
Evet, tam Survivor anneciğim.
Aa!
Arda parkurunu tamamlayacak.
Sonra şu döngüden geçiliyor. Çok eğlenceli.
Evet, oraya yetişebilir misin?
Yetişirim.
Tamam, deneyelim. Gel bakalım bu tarafa.
Şimdi onu ayarlıyoruz anne.
Evet. Yukarıya tutunman gerekiyor.
Yukarıya.
Ha ha, evet. Evet Arda. <laughs> Oldukça başarılısın. Harika. Ve ah! <laughs> Sıkıntı yok, tamam. Tamam anneciğim. O ipe tutun. Evet. Arda, orayı tamamladık. Buradan aslında ipe tutuna tutuna gidiliyor. Sen yapabilir misin?
Yapamam.
Yapamaz mısın? Denemek ister misin?
İstemem.
O zaman inebiliriz buradan. Deneyecek misin?
Sen ya deneyeceğim de. Anne beni tutar mısın?
Tutarım.
Bence babamı çağır.
Gel bakalım. Tutuyorum seni. Bence tutamıyorum.
Aa! <laughs> En baştan.
<laughs> Arda, buradan başlayabilirsin Arda. Buradan başlayıp böyle hepsini tamamlayabilirsin.
Vay evet.
Hı hı. Evet. Parkurun başından başladık. Oo, burada tekerlekler var.
Vay tekerleklerden çocuk oyuncağı.
Geçebilirsin değil mi? Şuralara basman gerekiyor galiba.
Nerelere?
Şuralara basacaksın. Hayır. Ayakta.
Yok ay.
Bu taraftan başla. Tamam, öyle de olur. Hayır, içine girme. Böyle ayağını buraya basacaksın. Bu iplere tutunarak yürüyerek devam etmen gerekiyor.
Evet. Aa, bunu hiç yapamam.
Yapamaz mısın?
Yapamam.
O zaman buradan devam edelim.
Tamam burada. Buradan da.
Şu salıncağa binmek ister misin bunu tamamladıktan sonra?
Şimdiden bineceğim.
Şimdi mi bineceksin? Tamam.
Ben binecektim oldu.
Binebilirsin sen de oraya. Peki. O zaman devam edelim.
Vay anne vay vay vay.
<laughs> Ardacığım sen devam et. Veda edelim arkadaşlara.
Tamam.
El sallar mısın bize?
Ama parkur tamamladım ben, ben yapmam.
Ha, peki. Tamamlayalım o zaman.
Yani devam bitirtmem videoyu parkur bitene kadar.
Pekala. Bekliyoruz. Sen bu konuda başarılısın.
Şimdi ayarlıyorum.
Evet, tekrar buraya geliyoruz. Yukarıdaki iplere tutunarak. Ha ha. <laughs> Zor mu Arda?
Zor.
Ama başarılısın. Çok başarılısın. Bravo sana.
Aha.
Evet, başarıyla tamamladık Arda.
Bunu yapmayı deneyeceğim.
Deneyecek misin? Peki.
Deneyeyim de bence sen gitme, babamı çağır.
Tamam, bunu biraz sonra yapalım. Şimdi el salla arkadaşlarına.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Biz devam edeceğiz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
<laughs>
Hoşçakalın.